Sınır kapısı gibi ismi var adamın.
Oğlum bu ne lan?
Ses gelir mi? Ve geldik ama diyelim bakalım. Oha.
Şifacı indi.
Son anda gelmek. Hocam ben hakkımı helal ediyorum. <laughs> Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Gavur apartmanı.
Aa, adam öldü. Oğlum F P S drop yedim, önüme tükür. Aa, ne, ne yaşadım lan ben az önce? Adamın sınır kapısı gibi ismi var ya. Kör. Aa. <laughs> O ne oğlum? Bacak fetişi var galiba. Oh, çok güzel kafaydı. Löpçük diye yedi valla. Arka. Takım tecavüzü ya harbiden. Ben bu son sayıda parçalarım bunları.
Tabii efendim.
Ben belki öyle demek istiyorum. Belki vatan haini demek istiyorum ben. Eyvallah. Bir kafana bastırırız bastonu.
O ne öyle?
Abi E tuşunu. Adam kör atıyor çıkacağı yere ya. Ah gerizekalı. beş sıfır namına.
Saldıranlar kazandı.
Bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle videonun devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. <laughs> Hoşçakalın. Ben ne yapıyorum? Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Spiker miyim ben amına koyayım?